Kulağın var mı?
Var, takayım, var var. Takayım var. Takayım. Tamam.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Eray hoş geldin. Murti hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldin. Evet. Yorgun delikanlı, aleykümselam, hoş geldin. Evet demişsiniz ki bu ne? Bu gece yayını karanlık olur. Gece yayını sessiz olur. Saçma olan nerede bulacaksın saçma olmayan bir yayın bu gecenin vakti? Güray. Selametle iyi geceler. Patron birinci beğeni benden hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol yorgun delikanlı. Aleykümselam Zehracığım, hoş geldin. Hayırlı geceleriniz olsun. Ne sesi? Murti. Aleykümselam Rüzgar, hoş geldin. Teşekkür ederim Rüzgar.
Evet, telefonun kendisinden gelen bir ses o. Evet, telefonda var. Evet arkadaşlar. Sadece bir kişi beğeni yaptı. İyiyim ablası, sen nasılsın? Zehracığım, beğeni yaptın mı? Hamdolsun, iyiyim çok şükür. İyi olmaya çalışıyorum Rüzgar ya. Sen nasılsın? Teşekkür ederim, sağ olun. Elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Yaren hoş geldin. Aleykümselam. Evet öyle. Yayın yaptım. Telefon öyle tık tık yapar. Milletin uykusunu getirir. Vallahi yorgun, bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Benim şansımdan öyle herhalde. Ben de aksine nereye gidersem, hangi yayına gidersem gideyim ilk önce beğenimi yaparım. Sonra selamımı yazarım, halini hatırını sorarım. Ben de böyleyim. Ama herkes böyle olmayabiliyor yani. Bir şey diyemiyorum. Yani zorla da. Zorla da diyemem. Yani bana beğeni yapın, abone olun diyemem. Tamam, müsaade senin yorgun. Teşekkür ederim. Yaren hoş geldin. İstanbul'dan. İstanbul'dan. Aslında gecelere bak ben konuşan bir insan değilim. Çünkü çoluğum çocuğum uyuyor benim. Onun için sıkıntı yaşıyorum ama bu yayını da açmak zorundayım. Saatimin dolması lazım. Mecbur kalıyorum. Burada ne yapıyorlar? Gelen giden arasında sohbet yapıyor. O oluyor yani. Geceler ama gündüz konuşuyorum tabii ki. Gündüz yayın güzel oluyor.
Evet. Evet, çatıdaki arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni yapar mıyız? Yaren nereden katılıyorsun? Arkadaşsınız herhalde değil mi? Zehra'yla. Bu ne boş ekranda muhabbet diyor. Veysel. Veysel senin annen sevişmiş oğlum. Anladın mı? Ben de sana söylüyorum. Bak annem başka bir adam almış, onunla sevişmiş. Anladın mı? Pislik. Haddini bil.
Ya ne yapayım, konuşturuyorlar çocuklar. Ya neyse çocuklar, ben kapatıyorum ya. Tamam, ben kapatıyorum arkadaşlar. Sabah açarım. Canım sıkıldı. Aleykümselam Nur bacım. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol bacım. Teşekkür ederim. Hayırlı geceleriniz olsun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kusura bakmayın kısa kestiğim için. Yok ya. Bir sürü insan gelip şey.